Öncelikli olarak bu videoyu anlatayım. Bu video nedir? Neden bu videoyu çekiyorum? Haber takibi yaparak nasıl para kazanılır konusunda bence rehber olacak bir eğitim videosu bu aslında. Yani kullanılacak bir çoğu metodu ben size burada göstereceğim. Bunu çeşitlendirmek, kendinize özel hale getirmek tabii ki de yine size kalıyor. İşin adım adım temel noktalarından bahsedeceğim. Nasıl yapılmalı, nelere dikkat edilmeli. Devamında da dediğim gibi bu video kaynak olacak sizlere. Bunu mükemmelleştirmek, bunu size özel daha iyi bir hale getirmek size kalıyor. Öncelikli olarak kullanacağımız platformdan bahsedeyim. İlk kullanacağımız platform ama yol boyunca farklı örneklerle sizlere daha iyi nasıl aratacağınızı ya haberlerin doğru yanlış olabileceğiyle alakalı neler kullanılmalı, nelere dikkat edilmeli bunlardan bahsedeceğim. Şimdi öncelikli olarak haber takibi dediğimiz zaman zaten akla ilk gelen site coinmarketcall.com. Ben bu arada sitelerin hepsinin linkini aşağıya bırakacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun şimdiden. Öncelikli olarak bu site neden önemli? Bu site arkadaşlar bütün platformların, bütün tokenların, coinlerin haberlerini öncelikli olarak doğruladığı ya da haberlerin ilk olarak düştüğü platform olduğu için coinmarketcall.com bu noktada anahtar bir platform oluyor bizler için. Burada dikkat edilmesi gereken hangi noktada hangi kelimelere, anahtar kelimelere dikkat etmek lazım ve bunu yaparken nelere dikkat etmek lazım? Öncelikli olarak kategori bazlı bakmak gerekiyor bu haberlere. Çünkü birden fazla kategori var ve bu kategorilerin hepsi aslında iyi kategoriler değil. Çoğu aslında kuru gürültü. Şimdi kuru gürültü olanlara geçmeden önce sırayla şurada kategori kısmında bulunan noktaları değerlendirmek istiyorum, başlıkları. Şimdi öncelikli olarak Team Update dediği kısım var ve buradan başlayalım. Team Update ekibin genel olarak güncelleme yaptığı veya işte genelde yazılımlarla alakalı ya da ürünleriyle alakalı güncelleme varsa, büyük küçük ne varsa hepsini paylaşıyorlar. O yüzden kritik bir haber değil. Zaten kritik bir haber olduğunda mutlaka Twitter'larından bahsediyorlar. Onunla alakalı zaten CoinMarketCal'dan sonra bahsedeceğim neden önemli. Onun bağlantısını bu şekilde ilerletmiş olacağız. Team Update o yüzden önemli bir başlık değil. Bunu geçiyoruz. Airdrop. Airdrop önemli bir başlık ama zaten CoinMarketCal'a düşmeden önce Twitter hesaplarında paylaşıyorlar. Ama şimdi diyeceksiniz ki biz şimdi bütün her şeyi takip edemiyoruz. Bütün coinleri takip edemiyoruz. Şimdi bütün coinleri takip edemediğimiz için doğal olarak ne oluyor? Airdrop kısmı ortadan kalkıyor. Airdrop kısmı ortadan kalkmasının sebebi şu. Twitter'dan zaten düştüğü için önümüze çoktan fiyatlanmış oluyor Twitter'daki olay. Twitter'daki olay buraya gelene kadar zaten dediğim gibi çoktan fiyatlıyor. O yüzden hani buraya ilk düşme haberin buraya ilk düşme olasılığı çok düşük. O yüzden airdrop başlığında çok fazla vakit geçirmenizi tavsiye etmem ama arada da düştüğü oluyor. Çok nadir de olsa şöyle söyleyeyim, 20'de bir defa belki buradan yakalayabilirsiniz ama zaten büyük borsalarda airdrop desteklendiği zaman dediğim gibi Twitter'dan öğreniyorsunuz buraya düşene kadar. Ama burayı sıkı takip edebilirim diyorsanız da burayı da tabii ki de izleyebilirsiniz, takip edebilirsiniz. Ama dediğim gibi ben kullanmıyorum burayı CoinMarketCal'dan özellikle. Üçüncü başlığımızsa EMA. EMA'nın karşılığı arkadaşlar Ask Me Anything, yani bana istediğini sor demek. Bana istediğini sor etkinlikleri şöyle oluyor. İşte ekibe konuyla alakalı, alakasız aklınıza gelen her şeyi sorabiliyorsunuz.
Bunlar genelde ödüllü etkinlikler oluyor. Bunların ödülleriyle alakalı ilgileniyorsanız eğer 25 dolar, 100 dolar gibi ödüller veriyorlar. Bunlara katılabilirsiniz ama spesifik olarak sizin işinize yarayacak, trade etmenize size katkı sağlayacak bir özellik vermiyor ya da bir haber sağlamıyor, öyle söyleyeyim. EMA'lar ben ilgilenmediğim için EMA'lara bakmıyorum. Uzun sürüyor, boşa vakit. Zaten bir kritik bir şey çıktığı zaman Twitter'a hemen düşüyor ki birazdan zaten göstereceğim diğer platformlarda da bunlarla alakalı daha iyi bir veri akışı sağlayabiliyoruz. Partnership de önemli bir haber olduğu için genelde Twitter'a düşüyor ama dediğim gibi ana akım medyada çok fazla artık token veya coin olduğu için hepsini takip etmek zor oluyor ama partnership'lere bakılabilir. Neden? Bazen partnership'i önceden açıklıyorlar. Bazen de öncesinde haberi fiyatlandırmak amacıyla partnership haberini fiyatlasın diye işte gizli bir partnership'imiz var. Bunu açıklayacağız bilmem ne zaman. İşte fee tarihinde açıklayacağız vesaire gibi. Haberin öncesi haber fiyatlaması yapılması için böyle paylaşımlar da oluyor. Bunların zaten genellikle rumor dediğimiz dedikoduyla düşüyorlar sosyal medyaya. Bunları da partnership bölümünden takip edebilirsiniz ama yine bunun da en iyi noktası Twitter oluyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Burada other kısmı var. Other kısmında çok fazla önemli haber yok. Konu başlığı olarak da eklenmemesinin sebebi zaten önemsiz haberlerin genelde içinde olması. Ama eğer ilginizi çekerse bakabilirsiniz. Çok nadiren de olsa başlık altına alamadıkları ama önemli finansal bir okuma yapabilirseniz burada bazen çok nadiren dediğim gibi haber çıkabiliyor. İlginizi çekebilecek ya da fiyatlandırabilecek. Bunları da takip edebilirsiniz. Bu şekilde. White Paper Update önemli bir şey değil. White Paper dediğimiz şey zaten <clears throat> genellikle coinlerin, tokenların manifestoları oluyor. Manifestolarında da zaten güncelleme yapılması token'da veya coin'de köklü bir değişiklik yoksa önemsizdir. O yüzden önemli bir haber bölümü değil. Fork Swap önemli haber. Neden? Coin'in üzerinde yeni bir token çıkarabiliyorlar ağ üzerinde. Bu coin'in ağ üzerinde çıkacak yeni coin'in ekosistem tarafından onaylanıp onaylanmadığı önemli. Çünkü her fork swap iyi bir şey ya da fiyatlanacak diye bir şey yok. Coin'i fiyatlaması her zaman. Ama bunun da en iyi yöntemi bu fork swap haberlerini gördükten sonra coin'in Twitter veya sosyal medya hesaplarından komünitenin nasıl destek gösterdiği hakkında bilgi sahibi olmak. O zaman da anlarsınız fork'un swap'ın artık fiyatlanıp fiyatlanmayacağını. Ama zaten fork swap'lar çok dediğim gibi talep görmüyor. Çünkü komüniteyi bölmek üzerine, bölüyor otomatik olarak, bölmek üzerine değil de komünite hangi coin'den taraf tutarsa o tarafta kalmaya devam ediyor. O coin aslında hani sürekliliğini devam ettiriyor. Bu da yeni fiyatlanmayı engelliyor. İşte dolayısıyla buradaki ince detayı bu şekilde komüniteyi kontrol ederek anlayabilirsiniz. Branding olayı şöyle. Yani yeni bir marka yüzü, işte yeni bir isim, yeni bir sembol gibi olayları burada branding üzerinden veriyorlar. Eğer token'ın Token ekonomisi değişiyorsa branding iyi bir şey. Çünkü yeni bir talep oluşuyor coin üzerinde. Bu anlamda yeni bir grafik de oluşacağı için farklı bir fiyatlanmaya gidebiliyor fiyat. O yüzden bu takip edilmeli ama eğer sadece ismi vesaire değişiyorsa, yeni bir olaya gitmiyorlarsa, yeni bir işte konsensus değişimi, işte markanın ciddi değişimi ya da ürün geliştirme üzerine bir değişiklik, ciddi köklü değişiklikler yoksa önemli değil ama köklü değişiklikler dediğim gibi fiyatlayabiliyor. Bunlar takip edilmeli. Community kısmı önemli bir konu değil. Bunu geçiyoruz. Konferans kısmı yine aynı şekilde boş geçiyoruz bunu. Exchange şöyle. Listelenmeleri veriyor buraya. Eğer zaten birazdan göstereceğim yöntemi kullanırsanız buradaki bu exchange bölümünü kullanmanıza gerek yok. Yani listelenmeleri genelde buraya koyuyor. Bu da önemli bir detay değil dediğim gibi. Bunlar zaten genellikle Twitter'dan düşüyor ilk önce. Yani buradan gördüğünüz listelenme haberi size geç etkisi olacağı için doğal olarak negatif sonucu olacaktır. Bunlardan uzak durmanızı tavsiye ederim. Bunlar zaten Twitter'da duyulduğu anda fiyatlandığı için sonradan görmeniz size ekstra bir avantaj sağlamaz. Release şöyle. Bu genelde ürün salınımları, yani ürünlerin pazara çıkışları, yani coinlerin ürünleri oluyor biliyorsunuz. Sizlere bir vaat ettiği şeyler oluyor. İşte bu kimisi bir ağ olabiliyor, kimisi kullanımına göre, sektörüne göre değişiyor tabii. Ama örnek verecek olursak mesela SXP. SXP bir token ve bu ödeme sistemi üzerine bir token ve bunların kartları çıkacak. Bu haberi de bu release bölümünden veriyorlar ama zaten böyle ürünü olan tokenlar genelde sosyal medyada insanların kullanımına açık ürünler olduğu için sosyal medyada da etkileşimi arttırmak adına burada sosyal medyayı kullanıyorlar. Yani böyle release haberleri genelde Twitter'da oluyor önemliyse. Twitter'da kullanacağınız ve göreceğiniz haber zaten anında fiyatlandığı için yine buradan bakmanız size bir fayda sağlamaz. Burada integration var. Genelde bunlar şöyle oluyor. İşte örnek veriyorum, ağ değişimi oluyor ya da bir ağ yeni bir ağa katılıyor gibi. İşte örnek veriyorum, yeni bir token çıkıyor Ethereum üzerinde, ERC20 üzerinde. Ama örnek veriyorum işte Binance Smart Chain o anda popüler. Binance Smart Chain'e entegre oluyor mesela. Kendi ağını oraya entegre ediyor. Bunun haberi buraya geliyor ama önemli bir şey, önemli bir haber değil. Öyle söyleyeyim. Bu da önemsiz bir bölüm. Burada Farming Staking var. Aslında Farming Staking şöyle iyi. Özellikle yeni çıkmış projeler hakkında, özellikle DeFi projelerde zaten bunların kilit noktası. Sosyal medyada bazen kaçırabiliyorsunuz bunları. Farming Staking olayı şöyle iyi. DeFi üzerine çıkmış bir ürünün Farming Staking ürünleri daha sonradan çıkabiliyor. Bunun da en iyi takibi burası. Özellikle son dönemde DeFi ürünleri çok popüler olduğu için benim tavsiyem Farming Staking bölümünde takip etmeniz olacaktır. Burada Roadmap kısmında Roadmap Update, yani yol haritası aslında şirketin, yani token coin'in firmasının yol boyunca yapmayı düşündükleri belirli yıl boyunca ya da belirli bir periyot boyunca buradan bunu görebiliyorsunuz ama dediğim gibi bu da önemsiz bir şey. Bunun güncellemesi çok zaten kritik olduğu zaman dediğim gibi Twitter tercih ediliyor böyle haberlerde.
Son olarak da Token Economics. Token Economics'te değişiklik demek zaten bununla alakalı köklü bir değişiklik demek. Bunu da eğer ilginizi çekerse buradan takip edebilirsiniz ama coin genelde listelenmeden önce bu Token Economics değişikliği olabilir ama coin listelendikten sonra ya da aktif bir şekilde trade edilirken Token Economics'in değişikliği söz konusu olmaz genelde. Ben şu ana kadar duymadım en azından ama olduysa da kötü bir şey zaten, kötü bir imaj. Burada önemli bir haber çıkacağını düşünmeyin o yüzden. CoinMarketCal genel olarak bu şekilde arkadaşlar. CoinMarketCal genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Burada dediğim gibi kilit noktalar, kategoriler, kategorilerinde neleri önemli bunlardan sizlere bahsettim. Umarım bu noktada böyle ince detayları bu şekilde takip edebilirsiniz. Bir ince ufak detay vermem gerekirse burada bazen mainnet güncellemeleri, mainnet geçişleri gibi haberler çıkıyor. Bunlara da mutlaka arkadaşlar dikkat edin ki buradaki ince noktaları kaçırmayın. Çünkü bunlar önemli olabiliyor. Her mainnet geçişi hızlı olacaksa eğer çok böyle hızlı fiyatlanabiliyor ama örnek veriyorum 2-3 ay sonraki mainnet launchları, mainnet geçişleri önemli oluyor. Bunları da o 2-3 aylık süreçte takip edeceksiniz tabii ki de. Fiyatlanmadan önce elinizde tutmanız gerekiyor mainnetleri biliyorsunuz. Yani mainnet haberine kısa bir süre kalmışken gidip de almaya çalışmayın. Çünkü dediğim gibi çok öncesinde fiyatlanıyor. Kısa vadede değerlendirmeye çalışmanız size ekstra riske sokacaktır. Bir diğer dikkat edilmesi gereken haberse token burn. Token burn şöyle düşünün arkadaşlar. Burada trade ettiğimiz coin ve tokenlar biliyorsunuz ki sınırlı arzlara sahip. Zaten bu yüzden fiyatlanıyorlar. Bunların sınırlı arzlarının da daha da azaldığını ama talebinin aynı kaldığını düşünün. Doğal olarak piyasadaki adedi azalan bir ürünün fiyatının otomatik artacağını düşünün. Talep aynı olduğu için otomatik artışa geçiyor. Klasik iktisat teorisi. Token burn'ler de bu sebeple fiyatlanıyor ama token burn haberlerinin yüzdesi önemli. Yani örnek veriyorum %1, %2 burn için toplam supply'ın %1, %2'sinin yakıldığı haberler önemli değil. Daha ziyade %10-15 üzeri gerçekten coin'in ekosistemine, token metriğine etki edebilecek haberlere odaklanın böyle yüzdeli olanlar. Diğerleri çok önemli değil. İşte ağ transferlerindeki tokenlar yakıldı vesaire. Çok önemli haberler değil dediğim gibi. Daha ziyade bütün toplam supply'ın %5-10 üzeri yakıldığı haberler ciddi manada etki eder. Çünkü dediğim gibi bütün token metrik değişiyor ve arzı azalan bir şey talebi devam ettiği için otomatik olarak fiyatlanıyor. Şimdi buraya geçelim. İkinci nokta ise arkadaşlar dikkat etmeniz gereken şu olacak. Tokenların Twitter hesaplarının bildirimlerini açıp takip etmeniz gerekiyor. Bunun için de aslında en iyi yöntemlerden bir tanesi coinmarketcap.com'a girdiğinizde Binance seçeneğini seçerseniz borsa olarak burada bütün pariteler karşınıza çıkıyor. Bunları para birimi olarak eğer listelerseniz A'dan Z'ye olacak şekilde harf başına sizin için listeliyor. Bu şöyle iyi. Neden iyi?
Burada bunların hepsinin tek tek gittiğiniz zaman arkadaşlar sosyal medyalarına da erişebiliyorsunuz. Burada işte hangi piyasalarda listeli, işte ne kadar elinde tutan var cüzdan, işte toplam arz oranına baktığınızda buradaki yüzdeleri veriyor. Toplam arz oranı yüzde bazlı bir cüzdanın elinde çok yüksekse mesela bu kötü bir şey. Mesela burada gördüğünüz cüzdan AAV'nin yani Lend eski adıyla coin'in toplam arzının %17'si bir tane cüzdana ait mesela. Bunun %30-40 olduğu durumlar mesela çok negatiftir. Bunlara bakılmalı. Bunlara bakabilirsiniz daha doğrusu. Onun dışında bizim aslında dikkat edeceğimiz, istediğimiz nokta ise sosyal ağlar. Buradaki bütün sosyal ağlarına erişebiliyorsunuz. İşte AAV Lend'in Twitter hesabına erişebiliyorsunuz misal. Şimdi şurada dikkat edeceğiniz şey şu. Eğer haberlere hızlı erişmek istiyorsanız tavsiyem yeni bir hesap açın. Yani sadece haber takibi için trade etmek istediğiniz ya da haberlerini takip etmek istediğiniz coinlerin Twitter bildirimlerini açacağınız için yeni bir hesap açın. Kendi kullandığınız ana hesabınızda bunu entegre etmeyin. Çünkü bu sefer ana sayfanızda çöplük de oluyor. Neden? Yani bu coinler sürekli önemli haber paylaşmıyor biliyorsunuz. Çok fazla çöp haber paylaşıyorlar. Bundan kaçınmanın en iyi yolu da en azından bildirim olarak takip edin. Ana sayfanız kirlenmesin. Bu sayede diğer akışı da kaçırmamış olursunuz. Bir tane ek hesap açın. Ek hesapta bu hesapların hepsini takip edin. Hepsinin mobil bildirimini açın. Bildirim olarak düşsün. En azından hızlı bir analiz hani gözünüzle analiz edip hızlıca geçebilirsiniz bu sayede. Ve burada sosyal medya hesapların bildirim açılması eğer haber takibi yaparak para kazanmayı düşünüyorsanız çok önemli. Bunu kaçırmamanız çok kilit nokta. Bu noktaya dikkat etmenizi öneririm arkadaşlar. Haber takibi ile alakalı da şöyle bir ufak bir tüyo vermek istiyorum. En azından böyle bir haber görmüşken size de bir ufak tüyo olsun. Bakın burada Doge şu an çok fazla popüler olduğu için bir haber çıkmış. Diyor ki işte Nissan ödemeleri kabul edecek diyor Dogecoin olarak diyor. Ama burada Nissan açıklama yapmış bakın. Diyor ki Daytona Nissan diyor işte yakın zamanda Dogecoin'ini ödeme olarak kabul ettiğini söylüyor ama diyor bunlar bizim aracılarımız diyor. Yani örnek veriyorum, ben bir ürün satıyorum. Bunu işte bilmem ne noktasındaki bir kişinin de satması için lisans veriyorum. Ve onlara diyorum ki burada kabul edeceğiniz ödeme yöntemini size bırakıyorum. İşte cash de kabul edebilirsin, kartta işte X noktadaki bilmem ne coin'i işte ödeme olarak da kabul edebilirsin. Bu sana kalmış. Ama diyor ben Nissan olarak, marka olarak bunu kabul etmiyorum diyor. Bu onların kendi kararı diyor. Yani burada aslında manipülasyon var bakın. İnsanlara Nissan bunu kabul etti diye gösteriyorlar. Halbuki hani düz İngilizcesi olan bir insan bile bunu açıp okuduğu zaman bunun Daytona Nissan diye bir bölgede Daytona'daki bir Nissan şubesini kabul ettiğini görebilir. Yani diyor ki Nissan burada diyor ödemeler diyor özel şekilde kabul edilebilir diyor hani bu şekilde, ama diyor Nissan'ın genel firmasının ödeme yöntemi bu değildir diyor. Kabul ettiği yöntem bu değildir diyor. Genel olarak bu şekilde böyle ince noktalara dikkat edin. Bir noktada böyle manipüle edilebilir. Bu önemli bir haber değil. Yani küçücük bir şube kabul etse ne olur, olmasa ne olur. Önemli olan markanın kendisi etti mi etmedi mi? Bakın böyle manipülatif bir habere bile insanlar elinde tuttuğu için insanları coşturabiliyorlar. Böyle şeylere düşmeyin. Bir diğer nokta ise mesela Microsoft Azure. Microsoft Azure arkadaşlar, Microsoft Firmasının aslında bulut ekosistemindeki bir ürünü insanların da bu firmalarını bulut ekosistemine dahil etmek için iyi bir performans sağladığı için, Microsoft ürünü olduğu için firmaların çoğu bu bulut ekosistemine dahil oluyor. Partner olarak paylaşıyorlar bunları da. Şöyle örnek veriyorum. Microsoft Azure ekosistemine giriyor adam, para veriyor, tamam mı? Sonuç olarak partner olarak giriyor gibi gözüküyor firma olduğu için. Bunu da Twitter'da biz Microsoft'la anlaşma yaptık diye paylaşıyor. Bu ince noktaya dikkat edin arkadaşlar. Microsoft Azure partnerlik diye bir şey yok. Sadece bulut ekosistemine dahil olduğu için giriyor. Ama insanlara bunu Microsoft'la anlaşma yaptık diye paylaşıyor. Emin olun Microsoft böyle bir partnerlik yaptı Twitter'dan falan duyurur. O yüzden böyle şeylere düşmeyin sakın kesinlikle. Ya zaten neyse ki Microsoft Azure'u kapatıyormuş yakında. Herhalde öyle duydum. Ama emin de değilim tabii. Belki kapatmıyor da olabilir. Yanlış, yalan haber de olabilir ama genel olarak böyle ufak tuzaklara düşmeyin. Önemli haber olduğu zaman zaten firmalar bunu kabul ediyor ve sizin bunları takip edebilmenizi sağlıyor. Bilginiz olsun. Bir diğer nokta ise arkadaşlar CryptoPanic.com. CryptoPanic.com şöyle faydalar sağlıyor. Örnek veriyorum, az önce gösterdik. CoinMarketCal'dan haber takibi yaptık. Twitter'dan bildirimleri açtık. Şimdi diyelim ki bir haber düştü. Örnek veriyorum işte ne geldi? Bilmem Xcoin'in önemli bir haberi var. Hemen buraya geliyorsunuz. Bu Xcoin ne olsun mesela? Örnek veriyorum işte Matic olsun mesela, tamam mı? Matic yazıyorum buraya. Burada çıkıyor bakın. Matic token'la alakalı, coin'le alakalı aklınıza gelebilecek tüm sosyal medyadaki en hızlı haberleri buradan öğrenebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani örnek veriyorum, bu satın aldığınız bir coin içinde olabilir. İşte coinmarketcall.com'da bir haber gördünüz, bunun içinde olabilir. Ya da trade etmeyi düşündüğünüz bir coin olabilir. Ne olursa olsun. Burada arattığınız zaman güncel olarak son çıkmış tüm haberlerini bu token'la alakalı, özellikle etkileşim almış olanları buraya anında düşürüyor. Bilginiz olsun. Buradan bunu aratabilirsiniz. Mesela işte örnek veriyorum, bu ne olsun? Ethereum olsun mesela. Ben buraya ETH yazdığım zaman işte mesela diyorum ki Ethereum hakkında bu çıkan tüm haberleri güncel olarak bana çıkarsın buraya. Burada zaten bu üzerine tıkladığınız zaman da sağ tarafta size bir özet veriyor. İsterseniz de haberin kaynağını da paylaşıyor sizinle. Doğrulamak istersiniz ya da işte haberi okumak istersiniz tamamını buradan girip okuyabiliyorsunuz. Bu anlamda elinizdeki coin'i ya da trade etmek istediğiniz ya da elinizdeki temel analiz verisini doğrulamak istediğinizde kullanabileceğiniz bir diğer platform arkadaşlar. Bunu da mutlaka dikkat edin ki güzel faydalı sonuçlar elde edin. CryptoPanic'i de zaten açıklama olarak koyacağım aşağıya, bilginiz olsun. Gelelim bir diğer platform arkadaşlar. Bu platformumuzun ismi BitScreener. BitScreener neden iyi? Özellikle temel analize yeni girdiyseniz, yani bu camia, bu temel analiz konusuna yeni yakınlaşıyorsanız bilmeniz gereken böyle belli başlı basit bilgiler var. Bunlar çok kritik bilgiler değil aslında ama başlangıç için iyi bilgiler. Çünkü her zaman bu bilgilere sahip olmak isteyeceksiniz ilerleyen zamanlarda. Derin temel analiz yaptığınızda ya da temel analiz boyutunu ciddiye aldığınızda, ilerlettiğinizde bunlara sahip olmak isteyeceksiniz. Çünkü bunlar önemli.
İşte burada BitScreener'a girdiğiniz zaman ben mesela Doge'yi tercih ettim burada. Ana sayfadan istediğiniz coin'i açabilirsiniz. İşte burada basit infolar var, basit bilgiler var. İşte Twitter'da kaç takipçisi var, Reddit'te ne kadar subreddit'i var. İşte ne kadar fazla Explorer cüzdan takip yapabileceğimiz neler platformlar var. Algoritması ne, işte sektörü ne vesaire gibi basic infolara girebiliyorsunuz, erişebiliyorsunuz. Aynı zamanda da white paper'ına, işte GitHub'daki yazılım güncellemelerine vesaire ya da işte yılını kaç zamandır bu coin, işte token aktif bir şekilde trade ediliyor veya piyasada, bunları öğrenebiliyorsunuz. Buranın benim en çok sevdiğim kısmı Reddit'teki aktif buradaki başlıkları takip edebiliyorsunuz. Aynı zamanda Doge'nin tweetlerine bakabiliyorsunuz. Yani aslında burası biraz daha token'ı aldığınız zaman hızlı takip edebilmek adına Coin Panic, Crypto Panic'le birlikte takip edebileceğiniz bir diğer platform arkadaşlar. Dediğim gibi bunu da aşağıya koyuyorum. Bu videomuzun aslında ilk aşamasıydı arkadaşlar. İlk videoydu, part 1'di. Bu aşamada en azından böyle basit şekilde nelere dikkat edilebilir, haber takibi nasıl işe yarar gibi detaylara girdim. Birazdan yani bir sonraki videoda daha doğrusu işte Lunar Crush, işte farklı platformlar var yine gösterebileceğim. Bunlarla da daha detaylı temel analiz yapabileceğiniz platformlar var. Bunlar nasıl kullanıldığı ile alakalı konuşacağım. Eğer videoyu beğendiyseniz videoya like ve yorum atmayı unutmayın ve hala kanala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda Part 2'de görüşmek üzere arkadaşlar.